Dünyanın lezzet başkenti Gaziantep'in lezzetlerini yaşatmak, misafirlere ikram etmek, yeni ustalar yetiştirmek için Gaziantep Ticaret Odası tarafından açılan Bulla Restoran'da Bulla Acılısı yaptık. Dizaynı Hüner Mutfak tarafından yapılan Bulla Acılısını tatmaya buyurun.
Merhaba, ben Kadir Erzene, Gaziantep Ticaret Odası Gastronomi Mutfak Koordinatörüyüm. Burada çıkan ürünler lezzetli ustaların ellerinden çıkıyor. Hüner Mutfağı bu güzel ekipmanlardan dolayı teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Mehmet Adem Kaynak. Gaziantep Ticaret Odası tarafından kurulan Gaziantep Gastronomi Akademisi ve Bulla Uygulama Restoranı'nın genel müdürüyüm. Bu restoranı kurarken amacımız hem Gaziantep'in yöresel lezzetlerini yaşatmak hem de onları gelecek nesillere aktarmaktı. Bulla ismi Antik Roma döneminde gıda ticaretinde kullanılan mühür anlamına geliyor. Bulla Restoran olarak Gaziantep'in yöresel lezzetlerine Hünerli Mutfak'ta mührümüzü vuruyoruz.
Herkese merhabalar. Bugün sizler için Hüner Mutfağı'nın dizayn etmiş olduğu Gaziantep Ticaret Odası'nın lezzet sarayı olan Bulla'dayız. Bulla'da sizler için Bulla acılısı ve enfes gavurdağ salatasını yapacağız.
Bulla acılısı ya da acılı kıyma kebabı için malzemelerimiz: dört yüz gram az yağlı kıyma, bir adet iri boy al biber, altmış gram ipek pul biber, yedi gram tuz.
Buyurun Bulla acılısı yapmaya.
Yapılışı: öncelikle al biberimizi kıyma kıvamına gelinceye kadar zırhlıyoruz. Erkek koyun etinden oluşan kıymamızı ekleyip tuz ve bolca pul biberimizi ekleyip karıştırıyoruz. Bir miktar daha zırhladıktan sonra acılı kıymamız şişlere takılmaya hazır. Bu arada Akif ustamız et ve sebze zırhlamanın püf noktasına dikkat çekiyor. Sebzeleri zırhlarken zırhın her iki tarafını çok bastırmadan normal kullanıyoruz. Ette zırhlarkense zırhı sap kısmından kaydırarak kullanıyoruz. Amaç gözden kaçan etteki sinirleri kesmek ve kıymanın yerken ağızda dağılmasını sağlamak.
Bulla acılımız hazır. Şu an porsiyonladık ve şişlerimize takıyoruz.
Hazırladığımız etlerimizi şişlere kebapçı ustalarımızın tabiriyle nakış gibi işliyoruz. Kıymalarımız bekleye dursun. Akif ustamız bulla acılısının yanına bir de gavurdağ salatası yapıyor. Ne demiş atalarımız? Yeme de yanında yat.
Akif ustamızın hünerli ellerinde hazırladığı kebapları bir süre dolapta beklettikten sonra Hüner Mutfağın hazırladığı ocağımıza atıyoruz. Biber ve domates şişlerini de unutmuyoruz. Kömür ateşinde acılı kıyma kebabımızı hafif hafif pişiriyoruz. Kıymalar dökülmesin istiyorsak kıymayı çevirerek pişirmenizi öneririz. Bulla acılısı hazır. Sunumumuzu yaparken hem göze hem ağza hitap etsin diye közlenmiş domates, biber, maydanoz piyazı, firik pilavı, lavaş ekmeğimizi tabağımıza özenle diziyoruz. Bulla acılısını tabağımıza çekiyoruz. Hüner Endüstriyel Mutfak olarak mutfağının tasarım, üretim ve uygulamasını yaptığımız Bulla'ya başarılar diliyoruz. Endüstriyel mutfağınız hüner olsun. Herkese sıhhat, afiyet olsun.